Sorusu Mehmet Akif'le ilgili. Mehmet Akif neden ağır hakarette bulunmuştur kendisine soruyorum. Gülseren Gümüş'ün sorusu. Eğer bir ayıp etmeyeceksek burada bir iki satır da okumak istiyorum ben.
Şimdi
Okuyayım mı?
Aa, o şiirlerden mutlaka okuyacağız.
evet.
Çünkü Mehmet Akif,
Ama yani bir müsaade alayım çünkü ayıp etmek de istemiyorum ama
ama Mehmet Akif'in tabii ki.
Daha önceki programlarda okundu bu. Yani okunsun da biz insanlarımız bilsin yani.
okuyayım mı? Peki. Şimdi Sultan Hamid'in şöyle bir tabiri var, şöyle ifadeleri var.
Tabii.
Diyor ki ortalık şöyle fena böyle karışık işler, yani müzepzep işler. Ah o yıldızdaki baykuş ölüvermezse eğer, çoktan beridir vardı benim bir derdim, gideyim zalimi ikaz edeyim isterdim. Kafes ardında hanımlar gibi saklıydı Hamit, Ali Osman'dan bu korkaklık edilmezdi ümit. Ah efendim, affedersiniz. Ah efendim o ne hayvan, o nasıl merkepti. Ah efendim o herif yok mu kızıl kafirdi. Yıkıldın gittin ama ey mülevves devri istibdat. Bıraktın milletin kalbine çıkmaz bir mülevves yat. Düşürdün milletin en kahraman evladını yese. Ne melunsun ki rahmetler okuttun ruhu iblise.
Yani şeytanın ruhuna rahmet okutuyorsun diyor.
Gölgesinden bile korkup bağıran bir ödlek 33 yıl bizi korkuttu şeriat diyerek.
Şimdi
Yani bu sadece bir şiirinde geçmiyor. Birçok şiirinde geçiyor.
Mehmet Akif aslında ben hakikaten şaşırıyorum. Bugün birçok bizim İslam toplumunda, burada da Türkiye'de çok sevdikleri bir şairdir.
Evet.
Milli şairimiz. Nedense böyle bir Sultan Hamid hakkında, büyük dedemizin hakkında böyle bir şiir yazması, yani bazen böyle duruyorum diyorum ki ya böyle bir milli şairimiz ve kendisi zaten biliyor musunuz Kur'an şeyi var, onun mali vardır Mehmet Akif'in.
Evet, evet. Mustafa Kemal'in emriyle, evet.
Yani evet, neden böyle bir şeye kalkışıyor, neden böyle bir şey yazıyor? İttihat Terakki'nin o zamanki ve o Jön Türklerin o furyaya katılanlardan ve yani kendisini ben bir kötü bir şey söylemek istemiyorum. Kötü bir şey söylemek istemiyorum ama Mehmet Akif'e yanlış ve yanıldığını ben inanıyorum ama bir şekilde özür dilediğini zannetmiyorum. Çünkü bir özür vardı, bir rivayet
Ha, öyle de rivayet olunur.
Hayır, hayır.
var ama bu
Sonradan çok pişman o.
Hayır, kesinlikle özür yok.
hiçbir özür yok. Yani bir
1926'da Asım şiiri yeniden basılıyor ve kendisi hayatta 1926 yani üzerinden çok yıl geçmiş.
evet. Herhangi bir belge yok hocam, yani özür dilediğini herhangi bir belge yok.
Hayır, gerek yok özür. Çünkü kendi şiirlerinin mevcudiyetini kendi kendine otosansür uygulamıyor yani.
Evet. Yani bir şiirle belki bir durumu düzeltebilirdi.
Özür dileseydi.
Ama bunu biz üzülüyoruz. Yani ben şimdi yani Mehmet Akif'i bir milli şairimiz. Ama bu nedenle böyle Sultan Hamid'e yazması kimler tarafından hani Şair de lazımdı o zamanda. Yani medya ve şair de lazımdı. Sultan Abdülhamid'i kötülemek için iyi bir şair gerekiyordu. Belki Mehmet Akif görevliydi bu işte.
Ben bir şey söyleyeyim. Ben şair değilim. Kendi çapımda şiirler yazıyorum. Onları da paylaşıyorum. Ama yani konuştuğum şairler var ve beğendiğim şairler. Bir kısmının da yazılarını okudum. Mesela Güven Turan bunlardan biridir. İyi bir şairdir. Ben çok severim. Mehmet Akif'in iyi bir şair olmadığını söyler.
Aa,
Katılırım. İyi bir şair değildir. Kesinlikle. Kötü bir şairdir derler hatta onlar da. İsmet Özel yazdı da bunu. Ama İstiklal Marşı nasıl çıktı? Mehmet Akif'in kaleminden dökülmüş olmasına rağmen o ona yazdırıldı denir.
evet öyle denir.
Çünkü kendisinden çok öte bir şeydir.
Ben inanmıyorum kalem ile yazdığına, değil mi?
Aynen. Tabii. Şimdi Mehmet Akif'i biz İstiklal Marşı'nın yazarı olarak kabul ediyoruz.
Öyle diyorlar. Azeri.
Çünkü yani pozitivist bakış açısıyla hakikaten onun kaleminden çıktı. Ama Mehmet Akif'i milli şair diye kabul etmek aslında burada biraz çelişkiye düşmek manasına gelir.
Hı.
Çünkü Abdülhamit de milli kahramanlardan bir tanedir. Yani Mehmet Akif'in
Ama canım yani milli marşımızı yazdıysa sonuçta milli şair diyeceksiniz tabii.
değil, başkalarına da milli şair denir.
Ne diyeceksiniz? Yani parayla bile yazmamış bir insandan bahsediyoruz burada.
Bakın işte birkaç tane özelliği var. Nedir?
Ama şu yaptığı hata, bu
Ama bu büyük bir özellik.
Yo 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 yo, böyle büyük bir özelliği
yaptığı hata büyük bir şey yani. Yani Mehmet
Nasıl büyük bir özellik? O
değil değil.
Akif'in yani
kadar sefalet içinde.
Fakirliği yüceltmeye gerek yok. Yani o nedir? Halkalı'dan kalkıp Sirkeci'ye yürürmüş. İşte en büyük özelliği budur Mehmet Akif.
Ben bir dakika oradan oraya yürürmüşü bilemem. Belki kendisi gezmekten hoşlanıyordur ama bir insan sefa.
Yo yo, parasızlıktan yürüyor.
Ama şimdi parasızlıktan bir insan yürüyorsa üzerine palto alacak.
bir şairden daha bahsedelim Pelin Hanım ama bir şair daha var.
Tamam, onu özür dilerim yapacağım da yani şu Mehmet Akif'le ilgili cevap vermek istiyorum.
Canım ben Mehmet Akif düşmanı değilim, siz de dostu değilsiniz. Yani neticede bunlar tarihi şahsiyetler.
Ya ama yine de yani Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Anlamak lazım.
Şimdi üzerine palto alacak parası olmayan bir insan böyle bir şiir yazdıktan sonra ki o yazmadan önce de belli bir miktar emek karşılığı ortaya koymuş, onu almıyorsa bence çok büyük bir yüce gönüllülük olduğunu düşünüyorum.
Yo, anlamak lazım. Ne yapalım? Evet. Çok büyük değil. Bakın bizim gazetelerde şöyle şeyler var.
Aa, neredeyiz?
Çok büyük değil. Çok büyük değil.
Tamam, ben tarihe not düşüyorum, benim için çok büyük, evet.
Düşün düşün. Bu çok büyük bir değil şundan. Bizim gazetelerde şöyle bir şey var. Adamın cüzdanını bulan birisi arkasından koşturdu verdi. Bu bir şey değil. Bu bir fazilet değildir. Bu normal olandır.
Yani maalesef günümüzde artık fazilet oldu bu.
İşte günümüzde olduğu için Mehmet Akif'i de biz yüceltiyoruz.
Ama zamanında da büyük bir fazilet.
Zaten hangi şair olsa milli marşı yazdıktan sonra bu parayı elbette ki birine vakfedecek, birine hediye edecek. Mustafa Kemal bütün mal varlığını hediye etti. Hepsine hediye etti. İş Bankası'na olsun şuraya buraya. Yani burada çok daha büyük paraları hediye edenlerden veya daha büyük, daha ulvi, daha âli cenap insanlar da var.
Bu bence çok güzel bir konu başlığı olur. Bunu burada bir...
Başka bir şey söyleyeyim bakın. Şimdi diyorlar ki Mehmet Akif'in nedamet getirdiğine dair bazı şiirlerden Semerci şiiri. Giden semerciyi derler bulur muyuz şimdi? Ya böyle kalfa değil basbayağı muallimdi. Nasıl da kadrini vaktiyle bilemedik tuhaf iş. Semer değilmiş o rahmetlinin ki devletmiş. Şimdi bunu Mehmet Akif söylüyormuş gibi ve bir nedamet getiriyor. Hayır, bu Mehmet Akif'in şiirinin içinde Semerci şiirindeki Köse İmam'ın sözleridir.
Köse İmam'a da daha sonra cevap verir Mehmet Akif.
Ama şöyle bir şey, ama şöyle de bir...
Bakın diyor ki nasihat eder Köse İmam'a. Herze ile iştigali bırak. Herze yani boş laflar, hayaller bilmem. Adamlığın yolu neredense bul da girmeye bak. Yular takıp seni bir kimsecik sürükleyemez. Adam değil misin oğlum? Gönüllüsün semere, küfür savurma boyun kestiğin semercilere. Yani Abdülhamit'e yeniden.
Hmm.
Bir başka husus daha var. Bakın önemli bunlar. Yani nedamet getirdi mi Mehmet Akif, getirmedi mi? 3 tane delil saydım. Bir tanesi şiirin içindeki 2.26'da yeniden basıldı, geri alındı.
Yani kesinlikle getirmedi diyorsunuz kısaca.
Hiçbir şekilde.
Hayır.
Siz de öyle söylüyorsunuz.
Bakın diyor ki Mehmet Akif, ölmez de iyileşirsem şu şu konuları nazma döküp işleyeceğim.
Hmm.
Devam ediyor. Hatıralarımda da Sultanahmet'e karşı itizar, af dileme ve itiraflarım olacak diyor. Ama bu bir rivayettir.
Hmm.
Mısır'da söylendiğine dair bir rivayettir.
Anladım. Peki şimdi mesela Mehmet Akif'le birlikte madem Müslümanlardan bahsediyoruz. Gerçi tabii kendisini modernist bir Müslüman olarak adlandıramayız ama benzer şeyler
Ha, onu da söyleyelim. Muhammed Abduh. Bakın bunlar modernist ve Abdülhamit tarafından bunlar yani dikkatli bir şekilde takip edilir. Efgani Raşit Rıza. Şimdi bu Reşit Rıza. Bunlar modernisttir. Tekkeye, tarikata, şuna buna genellikle
Afgani ama yalnız bir İngiliz mason yani İngiliz adamı.
ya mason canım. Ama bunlar modernist Müslümanlar veya Mehmet Akif aynı zihniyetten hareket ediyor. Daha sonra da İttihat Terakki'ye girdi biliyorsunuz ve orada da yani Teşkilat-ı Mahsusa'da ajan olarak çalıştı.
Evet.
Heh. Bilelim yani nasıl bir Mehmet Akif olduğunu.
Peki şimdi
Bugüne kadar göklere çıkardığımız tarih dışı bir Mehmet Akif.
iyi de canım yani o dönem ama birçok vatanperverin vatanı kurtarmak adına bir çözüm olarak bulduğu.
Modernist Müslüman diyorum. Modernist Müslüman diyorum.
Çözüm ama sultana saldırmak mı şiirle?
Değildir.
Hayır hayır, ben İttihatçıları savunmak adına söylemiyorum ama yani çok böyle temiz duygularla İttihat ve Terakki'nin içine girip ondan sonra pişman olup
Yani
Ya ayol, yani adam Mehmet Akif tenkit etmiyor.
vazgeçenler de var.
Müspet tenkit, menfi tenkit bile yok. Kafirlikle ve şeytanın pabucunu ters, yani artık ruhu iblis diyor ya, ruhu.
küfür var ya şiirin.
Tamam, bunlar zaten çok ağır şeyler. Belli ki onun duygusu ve konuya yaklaşımı muhakkak böyle.
Kafir diyor, ruhu iblis diyor. Yani.